Bugün Arjantin'den üzücü bir haber geldi. Arjantin ve dünya futbolunun efsanevi ismi Diego Armando Maradona ameliyata alındı. Diego Armando Maradona'nın beyin kanaması geçirdiği ve acil olarak ameliyata alındığı belirtildi. Napoli ve Barcelona'nın efsane oyuncusu aynı zamanda birkaç gün önce de yeni yaşını kutlamıştı. Peki ama Maradona'nın sağlık durumu nasıldı? Neden vefat etti? Diego Maradona kaç yaşında ve son durumu ölmeden önce neydi? Diego Armando Maradona Arjantinli teknik direktör ve eski futbolcudur. Birçok uzman, futbol eleştirmenleri, eski futbolcular, şimdiki futbolcular ve futbol taraftarlarınca tüm zamanların en iyi futbolcularından biri olarak görülmektedir. Ayrıca Pele ile beraber FIFA yirminci yüzyılın oyuncusu ödülü almıştır. Peki ama Maradona'ya ne oldu? Neden vefat etti? Geçen gün hastaneye kaldırılan Diego Armando Maradona'nın ameliyata alındığı bilgisine ulaşıldı. Efsane futbol adamının beyin damarlarındaki bir pıhtı nedeniyle acil olarak ameliyata alındığı bildirildi. Ailesi koronavirüs iddialarını yayınlamıştı. Maradona dün kontrol maksadıyla hastaneye gitmişti. Diego Armando Maradona otuz Ekim bin dokuz yüz altmışta Buenos Aires'te doğdu. Maradona altmış yaşındadır. Birçok uzman, futbol eleştirmenleri gibi birçok insan tarafından tarihin en iyi futbolcusu olarak bilinmektedir. dört FIFA Dünya Kupası turnuvasında oynamış ve Arjantin adına kaptanlık yaptığı bin dokuz yüz seksen altı Dünya Kupası'nda Batı Almanya'yı finalde üç iki yenip kupaya uzanmışlardır. O maçtan sonra Altın Top ödülü almıştır. Aynı turnuvada çeyrek finalde İngiltere'ye iki gol atarak iki birlik galibiyeti sağlamıştır ve iki gol de tarihe geçmiştir. İkinci golü ise topu altmış metre sürerken beş oyuncuyu geçerek atmıştır. Bu gol iki bin iki yılında FIFA nokta com tarafından yüz yılın golü olarak seçilmiştir. Teknik direktörlük tecrübesinin çok az olmasına rağmen Kasım iki bin sekiz tarihinde Arjantin teknik direktörlüğüne getirilmiş ve on beş ay sonra iki bin on FIFA Dünya Kupası'nda istifa etmiştir. Tüm futbol severleri üzen bu haber, Tigre'de evinde geçirdiği kalp krizi sonucu Diego Armando Maradona'nın öldüğünü bildirmektedir. Tüm futbol dünyasının başı sağ olsun.